Şöyle bir soruyla başlayalım. Vücudunuzun kontrolü gerçekten sizde mi? Yani tamamen size ait olduğundan emin misiniz? Bu bölümde beynimizin beden algısını nasıl bir anda altüst edebildiğine ve bilimin bu tırnak içinde sistemsel açığı nasıl kullandığına yakından bakacağız. Hadi dalalım konuya.
Şimdi rica etsem bir an için elinize bakın. O elin size ait olduğundan, o eldeki her hissin sizin hissiniz olduğundan, %100 eminsiniz, değil mi? Peki ya size desem ki bu sarsılmaz his aslında beyninizin yarattığı çok güçlü bir illüzyondan ibaret olabilir.
İşte bu gördüğünüz şey bilim dünyasını epey meşgul eden kauçuk el yanılsaması denen ünlü bir deney. Bütün olay bedenimize dair en temel, en sorgulanamaz sandığımız hislerin bile aslında ne kadar kolayca manipüle edilebildiğini gözler önüne sermesi.
Şimdi ilk olarak şunu bir kabul etmemiz lazım. Bizim bu benlik algımız, hani ben buyum dediğimiz şey aslında sandığımız kadar öyle kaya gibi sağlam, değişmez bir şey değil. Ve bütün konunun kilit noktası da tam olarak bu.
Vücut aidiyeti dediğimiz şey aslında bilincimizin temel taşlarından biri. Yani var olduğumuzu hissetmemizi sağlayan, evet bu kol benim kolum, bu his benim hissim diyen o içimizdeki ses. Düşünsenize, bu his olmasaydı en basit hareketimiz bile tam bir kaosa dönerdi.
İşte işin ilginçleştiği yerde tam olarak burası. Bilim insanları şunu fark ediyor. Bizim bu temel aidiyet hissimiz aslında sürekli güncellenen bir yazılım gibi. Ve tahmin edin ne oluyor? Her yazılım gibi bunun da hacklenebileceği, yani kandırılabileceği yollar var.
Peki bu hackleme işi nasıl oluyor? Gelin şimdi şu meşhur kauçuk el yanılsaması deneyinin kendisine biraz daha yakından bakalım.
Aslında deneyin kurulumu şaşırtıcı derecede basit. Bir eliniz, gerçek eliniz bir paravanın arkasına saklanıyor, göremiyorsunuz. Önünüze de tıpatıp gerçek gibi duran bir kauçuk el koyuyorlar. Sonra aynı anda hem sizin göremediğiniz gerçek elinize hem de gördüğünüz kauçuk ele bir fırçayla dokunmaya başlıyorlar. Beyniniz ne yapıyor? Bu iki farklı bilgiyi birleştirmeye çalışıyor. Göz diyor ki kauçuk ele dokunuluyor, deri diyor ki ben bir dokunuş hissediyorum ve bir süre sonra çok tuhaf bir şey olmaya başlıyor.
Aynen bu. Beyin birbiriyle uyumlu olan görsel ve dokunsal veriyi alıyor ve en mantıklı sonuca varmaya çalışıyor. Kendi kendine diyor ki, bir saniye, gördüğüm ele dokunuluyor, aynı anda ben de bir dokunuş hissediyorum. O zaman demek ki gördüğüm el benim elim. İşte bu kadar basit ve aynı zamanda inanılmaz derecede sarsıcı bir sonuç.
Şimdi bizim bugün incelediğimiz çalışmada bu klasik fırça yöntemini bir tık ileri taşımışlar. Nasıl mı? Katılımcının parmağına minicik bir elektrik sinyali veriyorlar ve tam o anda kauçuk elin üzerindeki bir LED ışık yanıp sönüyor. Bu neyi sağlıyor? Deneyi çok daha hassas, çok daha kontrollü hale getiriyor. Ve beynimizin bu eş zamanlılık olayına ne kadar takıntılı olduğunu da bize gösteriyor.
Peki tamam, yanılsama oluyor da o sırada beynin içinde, yani kaputun altında neler dönüyor? Bilim insanları bu acayip anı, beyin aktivitesini nasıl ölçüyor?
İşte burada sahneye transkraniyal manyetik stimülasyon, yani kısaca TMS çıkıyor. TMS'i şöyle düşünebilirsiniz, beyninizin hareketleri kontrol eden bölgesinin kapısını nazikçe tıklatan bir araç. Tık tık, içeride kimse var mı diye soruyor ve içeriden gelen tepkinin gücünü ölçüyor. Bu tepki de elinizdeki kaslarda minik bir seyirme olarak kendini gösteriyor.
Ölçtükleri spesifik bir şey var. Adı SAI. Bu kulağa teknik gelebilir ama aslında çok basit. SAI, sizin dokunma sinirlerinizden gelen bilgiyle hareketlerinizi kontrol eden sisteminiz arasındaki bağlantının, yani el sıkışmanın ne kadar güçlü olduğunu ölçüyor. Düşünün, normalde bu el sıkışma gayet güçlüdür. Bu sayede bir kahve fincanını dökmeden tutabilirsiniz. Çünkü beyniniz elinizin nerede olduğunu ve ne hissettiğini tamı tamına bilir.
Tabii araştırmacıların da gayet mantıklı bir hipotezi vardı. Dediler ki, eğer biz beyne aynı anda hem gerçek elden hem de sahte elden çelişkili sinyaller gönderirsek, sistemin kafası karışır. Bu kafa karışıklığı da o sensörimotor el sıkışmasını, yani SAI sinyalini zayıflatır. Kulağa çok mantıklı geliyor, değil mi? Ama işte, bilimde işler her zaman beklendiği gibi gitmiyor.
Ve işte şimdi bu anlatının en can alıcı, en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Çünkü deneyin sonuçları araştırmacıların beklediğinin tam ama tam tersiydi.
Hatırlayın, beklenti neydi? Beynin kafası karışacak, bağlantı zayıflayacak. Peki sonuç ne oldu dersiniz?
Hayır, bırakın zayıflamayı, tam tersine bağlantı inanılmaz bir şekilde güçlendi. Şu grafiğe bir bakın, aslında her şeyi anlatıyor. Yanılsama başlamadan önce %27.9 olan o el sıkışma gücü var ya, beyin kauçuk eli benim diye kabul ettiği anda hop %45.3'e fırlıyor. Yani zayıflamak ne kelime, bağlantı eskisinden çok daha kuvvetli hale geliyor.
Bakın, bu çok çok önemli bir fark. Beyin error vermedi, sistem çökmedi. Tam aksine yeni duruma akıl almaz bir hızla adapte oldu. Gelen o yeni ve tutarlı görsel dokunsal kanıtı o kadar ciddiye aldı ki o sahte elle arasındaki sinirsel bağlantıları resmen anında güncelledi ve güçlendirdi.
Peki, tamam da bu şaşırtıcı bulgunun anlamı ne? Yani bu sonuçlar kendimiz ve bizim gerçeklik algımız hakkında bize ne anlatıyor?
Aslında bu sonuçlar benlik algımızın nasıl işlediğine dair bildiğimiz her şeyi temelden sarsıyor. Demek ki bedenimizle ilgili hislerimiz öyle doğuştan gelen fabrikasyon sabit bir ayar değilmiş. Tam tersine beynimiz duyularımızdan gelen kanıtları kullanarak her an, evet her an bu haritayı aktif olarak çiziyor ve sürekli güncelliyor. Canlı, dinamik bir belge gibi.
Ve şu gördüğünüz rakam, işte bu, her şeyin matematiksel kanıtı. Peki ne diyor bu rakam? Çok basit bir şey söylüyor. Bir katılımcı o kauçuk elin kendi eli olduğuna ne kadar çok inanırsa, ne kadar evet bu benim elim derse, beynindeki o yeni sinirsel bağlantı da o kadar güçleniyor. Yani bizim o öznel, kişisel hislerimizle beynimizin fiziksel olarak kendini yeniden yapılandırması arasında doğrudan ölçülebilir bir ilişki var.
Yani özetle bu çalışma şunu gösteriyor. Beynimiz inanılmaz bir uyum makinesi. Çelişkili verilerle karşılaştığında pes edip çökmüyor. Onun yerine elindeki en iyi kanıtları kullanarak en mantıklı hikayeyi oluşturuyor ve bu yeni gerçekliğe uyum sağlamak için sinirsel devrelerini anında yeniden düzenliyor. Ve belki de bütün bu anlatıdan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Bizler gerçekliği öylece pasif bir şekilde izleyen seyirciler değiliz. Tam tersine. Beyinlerimiz her saniye durmaksızın gelen verileri yorumlayarak benlik hissimizi ve kendi gerçekliğimizi aktif olarak inşa eden birer mimar gibi.
Bu da bizi akıllara durgunluk veren bir soruyla baş başa bırakıyor. Eğer beynimiz, bedenimize dair en temel hissimizi bile bu kadar kolayca yeniden yazabiliyorsa, o zaman sarsılmaz doğrularımız olarak kabul ettiğimiz diğer inançlarımızın, diğer algılarımızın temeli aslında ne kadar sağlam. Düşüncesi bile insanın başını döndürüyor, değil mi?